Rabbimiz bu geceler hürmetine rahmetini, mağfiretini, şefaatini üzerimizden esirgemesin diye dua ediyorum. Ruhum sana aşık, sana hayrandır efendim. Bir ben değil, alem sana kurbandır efendim. Dol kalbime bir lahzacık, ey nuri dilara. Nurun ki gönül derdime dermandır efendim. Bizleri Efendimiz, rehberimiz, Cenab-ı Hakk'ın Habibi Hazreti Muhammed Mustafa'nın aleyhissalatu vesselam veladetinin bir sene devriyesine daha ulaştırdığı için Rabbime sonsuz hamdü senalar olsun. Peygamberler Sultanı'nın dünyaya teşriflerinin, yani kutlu doğumun hepimiz için manevi silkinişe, yeniden dirilişe vesile olmasını Yüce Mevla'dan niyaz ediyorum. Allah'ın salat ve selamı, canlar canı, dertlerimizin dermanı, gönüllerimizin tabibi Hazreti Muhammed Mustafa'nın ve Ehli Beytinin üzerine olsun. Allah'ın selamı dostların en güzeli, ashab-ı kiramın, tabiinin, tebe-i tabiinin ve 14 asırdır gönüllerimizi ilim, hikmet ve irfanlarıyla yeşerten tüm hak aşıklarının üzerine olsun. Rabbim bizi kardeşin kardeşi, ananın evladını tanımayacağı ruz-ı mahşerde Efendimizin Livaül Hamd ismiyle müsemma sancağı altında haşru cem eylesin.